Gördüğünüz gibi yeni sıfırdan başlıyoruz.
Yeniden başla. Sıfırdan başla.
Kafanı salla abi. Merhaba arkadaşlar. BAGBAN TV'den iyi günler dilerim. Şu anda Kütahya'nın Muhacirler Köyü'ndeyiz. Bir abimizin cevizini budayacağız. Bu ceviz 4 yaşında bir ceviz. 2 sene budadık ama 2 sene de budamak nasip olmadı. 2 sene budanmadık halde kaldı. Efendim söyleyeyim, bugün tekrar budama yapacağız. Zamanlama çok uygun. Şu anda Mart'ın 26'sı uygun. Daha su yürümedi. Dolayısıyla ceviz oluşumu başlamış. Tabi budamayınca ceviz oluşumu başlamış. Şimdi ceviz bu yaştan sonra bu şekilde budamazsanız ne olur? Şu anda Amerika'da bu yöntem deneniyor. Masraf az olsun diye. Evet, ceviz az oluyor veya ömrü daha kısa oluyor ama adam işçilik masrafından çıktığında aynı şey geliyor diyor. Bundan sonra cevize dokunmuyor. Kendi halinde bırakıyor. Ama imkan varsa budamakta fayda var. Bazı istemediğimiz dalları alacağız. Zaten oluşum sağlanmış. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Cevizi budamadan şöyle önce böyle bakıyorduk çevresine. Gaye neydi? Böyle üst üste bir karışı geçen altındaki dalları alıyorduk. Dışa açıyorduk. Kontrollü cevizin içerisine kontrollü rüzgar girmesini ve güneş girmesini sağlıyorduk. Neden rüzgar ve güneş girecek? Mantari ve bakteri hastalıklar oluşmayacak. Yani nem oluşunca oluşmayacak. Efendime söyleyeyim, tam güneş girse kabuk yanıklıkları olur. Hiç güneş girmezse de dediğimiz gibi bakteri ve mantari hastalıklar olur. İlaç atmada sıkıntılar yaşanabilir. Onun için bu kontrollü bir şekilde bunu halletmek lazım. Arkadaşlar bakın, bu yarın sürüm zorluğu çekecek. Bunun meyveyi de aldığını düşündüğünüzde, ileride büyüdüğünde bu yere değecek. Yere değdiğinde de bir takım hastalıklar oluşacak ve sürüm zorluğu oluşacak. Şimdi dolayısıyla bunu buradan kökten almak istiyorum. Bundan alamayacağımıza göre büyük makasımızla tırnak bırakmadan arkadaşlar, bakın burada tırnak bırakmadan mümkün mertebe buradan alacağız. Aldık bunu arkadaşlar. Ondan sonra daha önce cevizle ilgili genel bilgiler vermiştim. Kültürel bilgiler vermiştim. Bunda sadece bu cevizi budayacağız. Bakın cevizler oluşmaya başlamış. Şimdi ben işin açıkçası şimdi bunu alıyorum. Aksilik.
Aldım. Şimdi bunun meyveye durmasını istemiyorum. Çünkü bu tarafa büyümesini istiyorum. Meyveler alıyorum bakın arkadaşlar. Aldım meyveleri. Buradan bir gözden dışarı verdim. Bakın. Dışarı verdim ki biraz daha büyüsün diye. Bakın şurada yapısı bozuk gibi gözüken bir sürgünümüz var ama bu çok uygun sürgü. Burada bir boşluk var. Yükselti de normal. Bunu da buradan bırakıyoruz. Burada bir göz biraz daha büyümesini istiyoruz. Bunu buradan da bu gözden alıyoruz. Şimdi şurada bir aşağı sarkan sürgünümüz var. Keşke bu böyle olsaydı. Ama artık çok da sağlıklı bir sürgün. Artık buna yapacak bir şey yok. Bakın arkadaşlar bu meyveler oluşmuş. Meyveler oluşmuş. Artık biz meyve almak istiyoruz bu ağaçtan. Meyve oluşma çok da uzamasını da istemiyoruz. Bu dalı böylece bırakıyorum. Şimdi bakın burada gözler var. Buradan alırsam bu dal daha uzayacak. Biz böyle bir şey istemiyoruz. Bu tercihe kalmış bir şey. Siz daha bunu büyütmek istiyorsanız bakın burada sürgün gözü var. Buradan alırsınız. Buradan sürgün verir uzar. Bence bu burada yeterli. Bakın gördüğünüz gibi burada bu ağaç sürtüyor bakın. Sürttüğünde burada yara oluşturacak. Buradan hastalık yükselecek. Zaten burayı da kapatıyor. Bunu buradan kökten alıyoruz. Bakın ağaç nasıl rahatladı. Şurada bir tane göz var. Bazı gözlere dokunmuyorum arkadaşlar. Meyve gözü onlar. Ondan sonra hakeza bu da aynı arkadaşlar. Şimdi Ferno cevizlerde uç çatallanması olur. Oradan anlayabilirsiniz. Yoğun bir şekilde. Mümkünse uç çatallanmaları istemiyoruz. Şimdi üst üste geliyor. Bakın aynı dediğimiz gibi. Bunu da buradan alıyoruz. Bunu geri bırakıyorum arkadaşlar. Bakın bunlar da gözler var. Bakın gözler var. Eğer isterseniz bunu buradan alırsanız daha da büyütürsünüz. Biz bunun daha bakın şu dengeye dikkat edin. Bakın nasıl bir denge sağlandı. Bunu şuradan alalım ki burada bir de yara oluşmuş. Bunu da alalım. Şu sürgün biraz güçlü gelsin. Bakın şu arkadaşlar Y çatal istemiyoruz. Bakın buna biz Y çatal diyoruz. Y çatal istemiyoruz. Şura buraya geliyor. Bura oradan. O zaman ne yapıyoruz? Bunu alıyoruz. Bakın nasıl bir denge oluştu. İlk çatıda nasıl bir denge oluştu. Şimdi bu da gereksiz bir dal. Bunu da buradan alıyoruz. Şimdi şurada bakın altta bir sürgün var. Bunu buradan alalım. Şuradan böyle bir çıksın. Seneye muhtemelen bunu alabilir. Şunun girişimine doğru bağlı. Bak meyve duruyor arkadaşlar. Almıyorum. Almıyorum. Bu da meyve. Bakın buna da almıyorum. Bak bu da meyve. Kısmi olarak da gölge yapacak. Bunu da almıyorum. Bak çatal oluşmuş. Bu sürgünü alıyorum. Bu meyvesi sürgünü. Meyveli sürgünü bırakıyorum. Şimdi biz daha burada şey istemiyoruz. Uzun büyümesini istemiyoruz. Bakın. Şu gereksiz bakın arkadaşlar. Gereksiz bir sürgün var burada. Bak bunu aldığımızda hem şekil olarak bir güzellik ortaya çıkıyor. Hem de bunun sağlık oluşuyor. Bakın. Bunu da buradan aldık. Ne dedik? Y çatal istemiyoruz. Şurada bak kontrollü burada bir gölge, yarım gölge ve güneş oluşturacak.
Bakın hepsini alacağız diye bir şey yok arkadaşlar. Bu da bunu böylece bırakıyoruz. Bu sürgün büyümeyecek ama meyveye duracak. Aynı zamanda burayı da kontrol etmiş olacak. Buraya yoğun bir güneş girmesini engelleyecek. Şimdi bakın görürsünüz temas sağlanmış. Bunu buradan aldık. Bunu da buradan aldık. Bunu da burada bıraktık. Burada bak meyve gözleri oluşmuş. Şimdi ilk çatı oluştu arkadaşlar. Bakın ilk çatı oluştu. Şimdi şurada dikkatimi çeken bir şey var. Burada bir üçlü var arkadaşlar. Bak şunu görmedim. Bu burada uygun değil. Bunu aldık bakın. Var, açıldı. Şimdi bu da uygun değil arkadaşlar. Bakın böyle işte gezdikçe şey yaptıkça bakın şimdi uygun. Ortam şimdi uygun oldu. İlk çatı oluştu. Şimdi geldik ikinci çatıya. Dolaşıyorsunuz arkadaşlar. İkinci çatı. Ha, ben şunu buradan bu arayı kapatacak. Bunu aldık. Bir rahatlatalım. Bunu aldık. Rahatlatalım. Bak onu aldık ama. Bakın bunu alıyoruz. İçe doğru burayı kapatacak. Gereksiz. Buraya dokunmuyoruz. Şimdi bakın burada bir çatalımız var dostlar. Bakın yukarı gidelim. Bir çatalımız var. Bunu aldık. Şurada bunu bak şurada büyümesini istiyorum. Burada bir göz var arkadaşlar. Bak dikkat edin. Sürgün gözü var. Aldım. Bu şu boşluğu dolduracak. Burada şu çatalı da istemiyorum. Bak takozlu kısmı alıyorum. Biz şuraya takoz diyoruz. Bir sene öncenin geçen senenin. Bunu da buradan aldık. Garip bir merdiven de getirmedik. Şimdi bakın burada bak şunlar hem meyve hem de burada kontrollü güneş ve rüzgarı için bunları bıraktım. Bakın burada çatal var. Bu çatalın buna da basacağı için bunu alıyoruz. Aldık. Bakın aldık. Şunun dışarı gitmesini istiyoruz biraz. Bunu da aldık. Bizim bak uçalımı yapmıyoruz. Neden yapmıyoruz ki? Daha fazla cevizin büyümesini istemediğimiz için. Bakın şunu normalde almam lazım ama burada bir boşluk var. Bu boşluğu doldurmak istiyoruz. Şunu da onun için ona dokunmuyoruz. Bakın o aldık. Şimdi dönüyoruz. Bakın burada bir çatal var arkadaşlar. Çatalı da aldık. Şimdi orada ben hani çekimden sonra şu tırnakları temizleyeceğim. Tırnak kalıyor hani çekim şeyini doldurmamak için bunu böyle yapıyorum. Bakın şurada da bir Y var ve lideri de altı şey olabilir.
Alternatif yancı olabilir. Bunu da aldık. Burada da üçlü bir çatı oluşturduk. Arkadaşlar bakın. Burada da üçlü bir şey oluşturduk. İkinci ne derler onlar? Taç oluşturduk. Özür dilerim. İkinci bir tacı da orada oluşturduk. Şimdi liderimiz var. Sabredin, ben oraya çıkacağım. O lideri de efendime söyleyeyim üçüncü taç için uygun hale getireceğim. Şimdi Yaşar abi buradan çıkacağım. Merdivene getirmedik. Ben işin açıkçası bu kadar Düşünmemiştim.
Unuttuk. Unuttuk.
Yani istediğim bir oluşum olmuş arkadaşlar. Bakın 2 sene budamamamıza rağmen istediğimiz bir oluşum olmuş. Buradan çıkıyorum. Yaşıma bakmayın, 60 yaşındayım ama hala çıkarım. Şimdi çok şükür sağlığımız yerinde. Bakın arkadaşlar, bunu alıyoruz. Aldık. Bakın ağaç tüm meyveye durmuş. Tamam mı? Yani buradan yaklaşık işte 1 metre, efendime söyleyeyim 80 santimde falan olabilir. Buradan bir uç alımı yapıyoruz arkadaşlar. Bakın uç alımı yapıyoruz. Şu uçları, meyve uçlarını dipten alıyoruz. Bakın tam dipten değil bakın. Alıyoruz. Burada sürgün gözleri oluşturmaya çalışıyoruz. Sürgün gözleri oluşturacağız. Buradan da bir taç oluşturacağız. Seneye ve bundan sonra bunun işi bitiyor. Şimdi işi bitiyor. Bak bunları arkadaşlar, bunları dipten alacağım. Bakın dipten alacağım. Buralarda sürgün istemiyoruz. Biz o taş oluşacak yerde istiyoruz. Bunu da alacağım. Bunu da aldım. Bunu da alacağım. Bunu da aldım. Bak. Şimdi burada bu 1, 2, 3, 4. Yani burada üçlü dörtlü bir şey oluşturup bu da zaten yukarı gidecek ve onu orada bırakacağız. Yandan bir üçüncü taş olacak. Cevizimizi kendi haline bırakacağız arkadaşlar. Durum bu. Tabii cevizlerde 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5 yaş budamaları çok önemli. Ondan sonra da kurularını alıp işte gölge yapan fazla sürgünleri alıp işi bitirmekte fayda var. Benden bu kadar bugün. Çünkü daha önce ceviz konusunda genel kültürel bilgileri vermiştim. Burada o konulara girmeyeceğim. İyi günler dilerim efendim.